Güreş Mektebi'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu profesyonel güreş kanalı ve biz hep profesyonel güreşi yorumluyoruz. Bugün amatör güreş antrenmanı oluyor arkada, o sesi duyacaksınız. Bu videoda güreş antrenmanından önce, hareketlere teknik öğrenmeden önce neler yapıyoruz? Her ders yaptığımız ısınmayı göstereceğiz. Esneme var, ısınma var, ısınma hareketleri, sonra bumplar var.
Şeyde ilk. Türk güreş şeyinde ilk olacak.
Türkiye'de ilk.
Hadi bakalım.
Yani aynen bu arada <laughs> şunu da söyleyeyim. Kanada'da, Almanya'da eğitimini aldım. Onları harmanladığım bir şey yapacağım ama hepsi yani aşağı yukarı aynı oluyor. Ve genelde ısınma yaptırmıyorlar. Ders başlamadan önce ben kendim ısınıyorum. Hocalar da tavsiye ediyor sakatlıkları azaltmak için. O yüzden biraz ısınacağız, sonra esneyeceğiz, sonra ısınacağız.
Evet, burada biraz seslendirme yapmak istiyorum. Hastayım. O yüzden sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Ama her güreş antrenmanının öncesinde dinamik bir esneme yapmanız gerekiyor. Statik esneme vardır, dinamik esneme vardır. Bunları fitness biliyorsanız zaten daha önce duymuşsunuzdur. Dinamik esnemede bakın çok fazla aynı pozisyonda kalmıyorsunuz. Sürekli değiştiriyorsunuz. Sürekli kaslarınızı hızlı hızlı sadece esnetiyorsunuz. Bu tarz şeyler ağırlık kaldırmadan önce veya herhangi böyle aktif bir spor yapmadan önce önemlidir. Sakatlık riskini azaltır. Bu bittikten sonra, güreş antrenmanı bittikten sonra veya ağırlık kaldırma antrenmanı bittikten sonra da zaten statik esnemeler yaparsınız. Bu esnemeler de yine aynı şekilde kaslarınızı rahatlatır. Ertesi gün daha az ağrırlar ve yine sakatlığı azaltan şeylerdir. Statik olduğunda atıyorum bacağınızı tutarsanız böyle 30 saniye belki bir dakika beklersiniz o esneme pozisyonunda. Burada gördüğünüz gibi hızlı hızlı değiştiriyoruz hareketlerimizi. Burada hemen neydi, knee push up mıydı, unuttum hareketin ismini de, neyse. <laughs> Önemli olan alt vücuttan başladım, gördüğünüz gibi biraz karın çalıştık. Şimdi bacakları, bilekleri falan, alt vücudu hallediyoruz burada. Ve genelde hem WXW'de böyleydi hem de benim gittiğim Super Kicked Wrestling vardı Kanada'da. Hoca gelene kadar boş vaktiniz olurdu dersi başlatana kadar ve hoca sizi esnetmezdi. Siz o yüzden esneyebildiğiniz kadar, ben en azından öyle yapıyordum. Tercih meselesi. Esneyebildiğim kadar esniyordum hoca gelene kadar. Bakın şimdi alt vücuttan orta vücuda geçtik diyebiliriz. Bu klasik, eminim çocukken de beden eğitimi dersinde yapmışsınızdır. Bel esnetmesi. Ondan sonra üst vücut, ondan sonra işte boyun. Esnetebildiğiniz kadar esnetiyorsunuz kendinizi kısacası. Ondan sonra hoca gelip <laughs> derse başlatıyor.
Aslında normal fitness ısınması ya da bir futbol, güreş ısınmasına benzer ısınmalar. Çok farklılık yok. Yani güreş diye farklı bir şey yok. Normal ısınma. Bütün vücudu ısıtmak lazım.
Aynen, tüm vücut.
İlk günden sonra mesela her yeriniz ağrıyor. Bu başka nerede oluyor? Yüzmede oluyor mesela. Ciddi yüzerseniz, yani yüzme antrenmanı yaparsanız her yeriniz ağrıyacaktır. Burada da farkında olmadığınız, varlığından haberdar olmadığınız kaslarınız ağrıyor ertesi gün. Ve atıyorum 3 yıldır yapıyorsunuz, 2 hafta ara verin. Yine benzer bir ağrı çekiyorsunuz yani. İlk haftası güreşin en sıkıntılısıdır. Boyun da önemli bu arada.
Güreşin ilk ayı da bence aşırı sıkıntılı. Ya geberiyorsunuz böyle ama ilk aydan sonra her şeye alışmış oluyorsunuz ve çok daha farklı bir vücudunuz oluyor, öyle diyeyim size. Zor <laughs> ama işte bu esnemeler en iyi arkadaşınız oluyor.
Şimdi benim tecrübemde ben bunları olabildiğince ne kadar işte boş vaktim varsa yapmaya çalışıyorum. Hoca geliyor, hadi başlıyoruz diyordu. Ben yarıda kesiliyordu çoğu zaman. O yüzden ne kadar yapabilsem yapıyordum. Hoca başla dediğinde de Kanada'daki mesela şunu yaptırıyordu.
Ve esneme faslı bitiyor. Videoda da söylediğim gibi hoca gelip bizi başlatıyor ısınmaya. Japonlar çok farklı yapıyor. WXW'de Japon, AEW'de güreşmiş Lindaman vardı işte. Birkaç Japon güreşçi geldi. Onlar çok farklı böyle iki kişiyle çalıştığın ısınmalar yaptı. Mesela sen arkadaşını wheelbarrow pozisyonunda tutuyorsun. O push-up yapıyor. <laughs> Sonra o seni tutuyor ve sen push-up yapıyorsun. Yani ikiniz de yoruluyorsun. Sen onu tutarken geberiyorsun. Değiştirdiğinizde de push-up yaparken geberiyorsun. Böyle farklı farklı şeyler vardı. Şu an jumping jack yapıyoruz. Kanada hocanın bize yaptırdığı egzersizdir bu. Ve farkındaysanız hep aynı anda gitmeye çalışıyoruz. Bir kişi yönetiyor. Hoca olur bu veya hocanın güvendiği bir öğrenci olur. Bir kişi bu ısınmayı yönetiyor ve sen onu takip etmek durumundasın. Bazen senden daha yavaş, bazen senden daha hızlı yapıyor. Genel olarak hızlı yaptığı için, adam çok alışmış olduğu için özellikle en başlarda sen ona yetişmeye çalışırken bayağı ısınıyorsun zaten. Jumping Jacks'tan sonra bu hareketin adı da front jumping jack bu arada. Videodan önce bilmiyordum, yapıyordum ama. Burada da işte sol sağ yapmak yerine ileri geri yapıyoruz gördüğünüz gibi. 50 tane bundan da. Normal ısınmada da yani Kanada'da da böyle yapıyorduk. Bundan sonraki hareketleri biraz daha az yapacağız. Çünkü bundan önce çok fena futbol oynattı. DNA'in saygıdeğer minder güreşi hocası. Onun sayesinde zaten burada bu videoyu çekme fırsatı bulduk. Bir sürü minder bize kullanma şansı verdi. Ona da teşekkür etmek istiyorum burada. Hatta çok da güzel ayrı bir video gelecek. O bize inanılmaz tavsiyeler verdi kamera karşısında. Onu da ayrı video olarak bu kanalda göreceksiniz. O yüzden gözünüzü dört açın. Jumping Jacks bittikten sonra arkadaşlar olay şu. Başka hareketlerimiz de var. Bu hareketleri 2-3 kere daha tekrar yapıyoruz. <laughs> Bak daha ringe adım atmadık, öyle diyeyim size ben. Daha ringe adım atmadan bu kadar uğraştırıyorlar sizi.
Burada ufak bir edit yapmam gerekti <laughs> Sayın DNA hocamıza. Sebebini o size söyler, söylemek isterse. <laughs> Siz düşünün artık. Yani bu sizi gebertiyor. Öyle diyeyim size. Crunches'a geçtik şu an. Görüyorsunuz, bu da full body aslında. Bacaklarla başladık. Jumping jack zaten full body bir hareket. Crunches'a geçtik şimdi. Karnımızı, core, kas gruplarımızı çalıştırıyoruz. Ondan sonra daha farklı hareketler de olacak. Göreceksiniz birazdan.
Ondan sonra devam ediyoruz. Squat ya da push up yapalım.
Tamam.
20 tane.
20 push up.
Yes, yapabildiğimiz kadar. Ben yapamayabilirim mesela şu an. Hadi. Sen de.
Beraber tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mesela yeni gelenler şöyle yapıyor ayaklarını. Sen de abi 12'deyiz. 12'deyiz. 13. Adamlar yorulduğu için böyle yapıyor ama sonuna kadar bitiriyorlar böyle.
14, 15,
16, 17, 18, 19,
son.
Squat şimdi.
Kaç?
30 saniye yapalım bunu.
30 saniye.
30 saniye.
30 saniye tamam. Hadi. Beraber.
Normalde 50 falan yaptırıyorlar da alışık değil şu an. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Bu Indian squats diye geçiyor. Elinizi yere sürebiliyorsunuz mesela. Özellikle Japon güreşçiler bunu çok yapar.
Bu hangi kasları çalıştırıyor?
Glutları, klasik squat'ın neresini çalıştırıyorsa orasını. Yine daha iyi bir PT. 15, 16, <laughs> bak sayıyorlar. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. İşte biz burada bırakacağız ama <laughs> bunu iki kere daha yapıyoruz. Mesela 30 tane yaptırmıyor, 20 tane yaptırıyor. Şınavı biraz azaltıyor. Ama yine yapıyorsun ve geberiyorsun. En başlarda ayakta duramıyorsun, böyle penguen gibisin. Ne kadar spora gidersen git, vücut çalışırsan çalış, ısınmış oluyorsun ringin dışında. Ringin içinde şurada ip olduğunu düşün. 3 tane ipin üstünden springboard yapıp Burada ip olmadığı için belki bir gün gösteririz. Oraya es geçeceğiz. Ringin köşesine düşüyorsun orada. Arkanda turnbuckle oluyor. Diğer köşeye yapıyorsun. Burayı köşe köşe düşündün. Şöyle. Takla. Geri gittin. Alan açılsın takla atmaya. Takla. Döndün. Takla. Geri gittin. Takla. Şöyle. Ondan sonra yine köşeden atlayıp apron düşüp sıradaki geliyor. Takla.
Geri geldim.
Aynen.
Peki şey mi? Tek adımda mı geri geliyorsun?
Aynen. Olay şu. Buraya taklanı attın. Tek adımla döndün.
Tamam.
Taklanı attın. Şöyle geri git. Olabildiğince tasarruf et. Aynen, aynen. Bak yol açıldı. Oldu. Aynen. İki kere yapman yeterli. Hocamız çok heyecanlı. Bunu genelde şey yapıyorlar. Tekten atladı. Düştüğü anda geri takla. Öne sıçradı. Geri.
Aynısını
Aynen. Geri takla. Aynen. Şey. Abartılı bir şey değil. Döndün. Kendine alan vermeyi unutma. Aynen. Ondan sonra two and a third, quarter roll muhabbeti. Burada olay sürekli bunu takip ediyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Ve bak sürekli bunu. Bu zaten sana taklayı attırıyor. Şimdi bunun olayı hem bununla hem bununla yapıyorsun. Yani sonra çıkıyorsun.
aslında bu şuradaki örneğin arm drop'ta attığın desene. İşte arm drop'ta fırlatırken ki takla aslında. Oradaki taklayı çalışıyoruz. Sadece onun işte diğer kişi olmadan bunu o hareketi, o şekli vücuda oturtmaya çalışıyoruz.
Başka şeyler de var, aklıma getirdim. Atıyorum köşedeydin. Adam sana doğru geldi, üstünden atladın. Böyle düşmeyeceksin. O takladı düştüğünde şöyle yapabilmek için öğreniyorsun.
Aynen.
Ve bak direkt adama döndün. Savaş pozisyonu. Mantığı bu.
Örneğin bir frog splash ya da ne bileyim phoenix splash Seth Rollins yapar genelde. Düştüğünde eğer riskli bir hareketse genelde bunu yaparlar. Ya da bump yapmak istemiyorsa, sakatlık riski varsa. Düştüğünde ayaklarının üzerine düşüp ama öyle durmayıp. Çünkü köşeden yüksek bir yerden atlıyorsun. Direkt ayaklarının üzerine düşünce yani ayaklarıyla ilgili bir şey olabilir. Burada olduğu gibi.
Aslında bütün basınç ayaklarına geliyor çünkü. Sen böyle yaparak atıyorsun basıncı.
Aynen, dağıtıyorsun oradaki kuvveti.
Parkurda falan da var bu.
Aynen. Aynen.
Aynen. Buraya da yaptın. At at.
Yine aynı.
Sen bilirsin. İki kolunla da iki tane atman yeterli.
Sonra mesafeniz bir tarafsınız.
Evet. Hı hı. Ya burasıyla ben yapamıyordum mesela. Kafa üstü çakılacağım oluyordu falan. Yere kafa atıyordum.
Her zaman zaten bir taraf diğer taraftan daha şey olur. Daha rahat yaparsınız o tarafları. Diğer tarafa biraz daha çalışmanız gerekir.
Avrupa'da, Amerika'da hep zaten soldan işler her yer. Adam atacaksan buradan. Japonya'da, Meksika'da sağdan. Ve bakın bu da ayrı bir detay. Başka videoda gösteririz. Böyle tutuyoruz. Adamı elinden tutmuyoruz.
Şöyle elinden tutup. Öyle.
Çünkü Irish whip'in mantığı bu. Neyse. Şimdi Tiger Roll dediğimiz uçmalı kaçmalı.
Bu çok güzel. En sevdiklerim.
Burada hocam, bana ilk öğreten hocam çok güzel bir teknik öğretmişti. Michael Jackson gibi öne geliyorsun. İlk hangi ayağın öne geliyorsun? Arkadaki güçlü oluyor. Yani bu ayağın güçsüz. O yüzden zıplarken arka ayağınla güç alacaksın. Arkada kalan yok. O seni daha çok zıplatıyor. Sırası.
Burada yine DNA'nin hocası bize çok önemli Tiger Roll'la özellikle ilgili taktikler gösteriyor ve başka bir sürü şey gösteriyor. Dediğim gibi ayrı bir video olarak gelecek. Ama şurada benim taklam var mesela. Hoca bir şey söyledikten sonra hop taklaya attım. O kadar hafif ve farklı hissetti ve güzel oldu ki ama yüz ifademi de gördünüz, orada gülümsedim ettim. Neyse, full video gelecek.
Tiger Roll'u bitirdik.
Hayır öyle yaptık. Evet.
Ya başka taklalar da var. Aha, mesela atıyorum. Ayaklarını açarak yaptım. Ve gene sen onu yap. Buyur. Ben de size kameranın yakından bir şey anlatayım. Devam et sen. En basit taklayı bile bunları ben yapamıyordum mesela. Bu var. Aynen, aynen öyle. DNA yapar. <laughs> Buyurun, örnek bir. Mesela. Bu. <laughs> Aynen. İşte bu. İşte bu. <laughs> Şöyle. Hop. Aynen, çok güzel yaptın. Mükemmel. Aynen.
İzleyelim. Flip bump.
Sonra bu var.
Taklalı bump.
Flip bump. Ben bunu bir daha yapmam. <laughs>
<laughs> Abi.
Aynen. Bu tek ayak ayağım düz değil.
Ayaklarım aynı.
Topuğun düz değil. Onun dışında bu. Böyle yapa yapa arkadaşlar yani.
Ama şunu söylemeliyiz. Normal güreş ringi buradan yumuşak. <laughs> Şu an güreş minderindeyiz. O can yakıyor. Ondan dolayı yani bumpları şeyleri çok gösteriyoruz ama yer bildiğimiz şey
Yeri gösterebilirsin. Yer bu. Güreş minderi de bu kadar.
güreş şeyi. O yüzden bir kez yapıyoruz. Zaten dediğimiz gibi bunları eğitim almadan yapmayın. Biz sadece nasıl bir şey olduğunu gösteriyoruz.
Ancak biz Ankara'da şikayet ediyoruz ya çok ince ringler var diye.
Temel başlangıç.
Bazı promosyonlarda, ucuz indilerde özellikle öyle şeylere denk gelebiliyorsun. Benim gittiğim her güreş okulunda daha yumuşaktı. Biraz daha yumuşaktı normal ringlere göre antrenman ringi. Ki ama bir ay falan antrenman yaptığında öyle bir şekilde giriyorsun ki artık önemli değil. O ringlerde de hissetmiyorsun. Çünkü bu ilk başta ipleri koşarken bile iplere geldin gittin burası moraracak, sararacak. Sonra alışıyor vücudun yavaş yavaş. Öyle yani. <laughs> Bu acıyı ilk hafta çekiyorsunuz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ama o yüzden hepinize tavsiyem bir ay gidin işte gidebiliyorsanız. Bir ay bir güreş okuluna gidin. O size çok güzel diyor ki ben bu işi yapabilirim, bu iş bana göre ya da değil. Çok güzel öğretiyor size. Yani normalde de şöyle yapıyorsunuz, bumpları yapmayacağım ama işte dediğim gibi durmadan yapmış olsaydık son taklamızı attık işte atıyorum. Şu taklayı attım. Tamam mı? Sonra ringin ortasına geldik. Tak bump.
Yani
Hemen kalktık. Face bump. Hemen kalktık. Flip bump. Hemen sonra sıradaki geliyor, hepsini yapıyor falan.
bir takla üzerine 3 bump turu.
Aynen. Bana bak biraz daha yumuşaklığından bahsedeyim yine. Hocam test olarak normalde bize şapka falan kafalık giydirir ilk başta. Ondan sonra güvenmeye başladığında onu çıkarır antrenmanlarda. Bana hiç öyle yaptırmadı. Dedi ki bump yap, yaptım. Sonra 20 kere daha bump yaptırdı. Yani yaptım kalktım, yaptım kalktım, yaptım kalktım, tamam dedi yani. Ve canım acıdı acımasına da bir hani evde gittim yaptım hani. Ertesi gün normal hayatıma devam ettim. Yani şey değil, burada yapsam mesela onu. Ama şimdi bile alışmaya başladım. Çünkü ben işte en son Kanada'dayken güreşmiştim. Sen?
Ben en son 2020'de güreştim. O da hani
4 yıl, 5 yıl pardon.
Hı.
Zaman çok hızlı geçmiş evet.
Öyle. Bu video çok detaylı, etli butlu oldu. Biz büyük ihtimalle parçalara ayırıp vereceğiz. Ancak bir güreş antrenmanı başlangıcı budur. Bunları yaptıktan sonra işte bir saat daha bayağı hızlı spotlar yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Deli gibi kondisyon kazanıyorsunuz. O yüzden sürekli diyorlar ki güreşmeden güreş kondisyonu asla kazanamazsın. Ne yaparsan yap. Böyle.
Yani olay hani şeyleri falan görüyoruz. Bazı süpermarketlerde bu hareketleri yapıyorlar. İşte RKO yapıyorlar, AA yapıyorlar, işte sıra sıra hareketleri yapıyorlar. Olay o hareketleri yapmak değil. O hareketleri küçük çocuklar da yapıyor. Yani onlar değil. Zor olan kısmı bu kısmı. Bu işi profesyonel şekle çevirmek. Bu işi sürekli yapmak.
Sürekli yapmak yani.
Yani burada normalde şey bile öğretiyorlar. Ringe nasıl girilir, nasıl çıkılır, nasıl düşülür.
Evet.
Yani bunlar bile var. Ringde nerede durman gerekiyor. Herhangi bir hareket yedin, o bump gösterdik. Bump'tan ne tarafa kalkman gerekiyor.
Sağ tarafa mesela. Yani nereye düşersen düş, yanlış hatırlamıyorsam sağ taraf oluyor.
Mesela.
Hemen böyle yaptın. Şöyle yaptın, yine böyle kalkıyorsun. Hemen rakibine dönüyorsun.
Yani durman gereken yerler var. Adımların olması gereken yer. Yani ringde aslında dans ediyorsun. Adımları, şeyleri doğru yerde kullanman gerekiyor. Yoksa bir kaos olur yani. Hiç anlatamazsın sen.
Gerçekten dans biliyorsanız şaka değil. Ritim varsa yani işe yarıyor güreşte.
Bir şey sorabilir miyim?
Şaka değil yani.
En iyi antrenman maç mıdır peki güreşte? Yoksa
Bence öyle yani filozofi, biraz daha filozofiye giriyor da. Yani çünkü maça çıktığında istediğin kadar antrenman yap, seyirci de orada oluyor.
Aynen.
Bütün öğrendiklerini hani sen bir örnek vermiştin geçen videolarımızdan birinde. İyi bir şef yoksa ne kadar iyi malzemen olursa olsun, yani ne kadar iyi bir dropkick yapıyorsan doğru yerde doğru zamanda yapamıyorsan bilemiyorsun.
Aynen öyle.
Onun için de seyircinin önüne çıkacaksın. Rezil olacaksan olacaksın, bir şekilde yapacaksın yani.
evet, anladım.
Öğreniyor. YouTube videoları da çok benzer böyle ilk 100 videom falan berbat olur mesela. Sonra yavaş yavaş iyileşmeye başlar.
Anladım.
Bu da öyle bir mantık.
Yani antrenmanda istersen 450 yap, 650 yap, sentonlar onlar bunlar. Bunu seyirci önünde yapamıyorsan o kapalı kapılar arkasında kalır.
Çünkü seyirci önü biraz heyecana giriyor. Yani o
Heyecan.
Heyecana girer, korkuya girer.
korku,
Yani
hata yapma korkusu çok oluyordur.
ya antrenmanda bir şey botch yaptığında ya da bir şey yaptığında hadi tekrar deneyelim, hadi baştan yapalım yapabiliyorsun. Ya da bir şeyler yapabiliyorsun ama antrenmanda bir botch yaptığınızda, bir hata yaptığınızda onu orada toparlamanız gerekiyor.
Normal seyirci önündeki antrenmanda mesela benim çoğu hocam şey yapıyordu. Hata yaptıysan devam et, bir şekilde toparla diyordum çoğu zaman. Spesifik bir hareket çalışmıyorsak hani mesela bize diyordu ki 10 tane hareket sıra sıra bir sekans yazıyordu. Biz bunu aklımıza tutup yapmaya çalışıyorduk hareketi. Yani çok farklı, yani atıyorum futbolu bin bir çeşit çalıştırıyorlar.
Evet.
Güreşte de öyle var yani. Meksika'da çok daha farklı, Japonya'da çok daha farklı, Kuzey Amerika'da çok daha farklı. Mesela Kuzey Amerika'nın olayı hikayeye daha çok önem verirler. Japonya'da biraz daha teknik güreş bilmen lazım. Yani gerçekten mesela o minder güreş tekniklerini gördük ya, onları çok iyi yapınca saygı duyuyorlar sana. Yani bu 200 saatlik podcast olur. Biz yavaş yavaş size daha da böyle içerik getireceğiz yani fırsat buldukça, özellikle yüz yüze geldikçe.
Evet. Evet, evet. Bu video bu kadar olsun.
Öyle yani ben son şunu demek istiyorum. Antrenmanların hepsi ama farklı olsa da mahvediyor sizi.
Ha, evet.
Yani <laughs> maçta 2 tane body slam yapıyorsanız antrenmanda 20 tane yiyeceksiniz ya da yapacaksınız. Çünkü antrenmanda o kadar yaptıkça maça geldiğinde böyle hiç yorulmuyorsun böyle. Sadece şeyi düşünüyorsun. Seyirci ne tepki verecek, şurada ne yapayım? Hareketleri düşünmüyorsun bile yine.
Aynen. Düşünmemen de gerekiyor zaten. Sıradaki hareket ne diye düşünürsen, işte ne yapacaktım bundan sonra, ha şu.
Sıra sıra harekete dönüşür.
Aynen.
Ve hiç o maçta hani istediğini veremezsin. Yani sıra sıra işte birbirimize hareket yapıyoruz'a dönüşür. Bu yani güreşin en böyle aşağı seviyesidir. Hareketleri yapıyorsundur ama bir şey anlatmıyorsundur. Yani hiçbir işe yaramaz o. O yüzden hani bunların artık dediğin gibi, hocanın da dediği gibi refleks haline gelmesi gerekiyor ve bunları o kadar rahat yapman gerekiyor. O kadar rahat yapıyorsun ki bunları düşünmüyorsun. Sen işin dramasına, işte oyunculuğuna odaklanıyorsun.
Evet. Kim olursan ol bu arada, yeterince zaman verirsen de buna yavaş yavaş anlıyor, yapmaya başlıyorsun yani.
Hmm.
Aynen.
Ve mesela minder güreşinde belli bir yaşa geçtikten sonra geçmiş olsun. Ama burada işte showmanship girdiğinde, konuşma girdiğinde, hikaye anlatma girdiğinde, o yüzden Batista, DDP gibi adamlar 30'undan sonra güreşmeye başlıyor. İlk defa ringe adım atıyorlar ve başarılı olabiliyorlar.
Entertainment.
Yani entertainment tekniği biraz hafifletebiliyor.
Entertainment her şey.
Şimdi WWE'nin en üst seviyesinde bile olsa bazı güreşçilerin saçma boşlar, saçma hareketler yaptığını görebiliyoruz. Entertainment bu işin biraz daha bu sıkı bağını gevşetiyor. O yüzden hani yaş ilerledikçe bu hareketler yapılabiliyor. Yoksa herkes böyle ciddi şekilde güreş teknikleriyle girse çoğu kişinin de erken emekli olması gerekir yani bu işin.
Öyle. O zaman bu dersimiz bu kadar olsun. Ne yapsak, katıl matıl mı açsak? Bu büyükler çok ender çünkü.
Ya bu evet. Yok, Türkiye'de ilk.
Bu ola.
Güreş mektebi mi açsak gerçekten? Bir milyoner bize para versin.
Evet.
Neyse, belki bir gün. Belki bir gün. O zaman hocam çok teşekkür ederim bu değerli ders için.
Umarım.
Özlemişim.
Evet, gerçekten
Ne zamandır güreşmedik, özlemişim. Arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. There's only one DNA and there's only one Kero Şero.
Güreş Mektebi.
Ahmet Akün'e de shout out bu arada.
Evet.